Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Her akşam farklı bir konuda video çekiyoruz. Bu akşamki videomuzun konusu da sanayide artık ibre tersine döndü. Ustam nasıl tersine döndü? Şimdi ondan bahsedeceğiz. E, videoya başlamadan önce Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Tamir Alt Atölyesi yazdığınız zaman bizi de orada görebilirsiniz ve çok değişik içerikler paylaşıyoruz efendim orada da. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Şimdi e, ibre tersine döndü derken şöyle, eskiden mesela hep neyden şikayet ederdi araç sahipleri? Sanayiye gidiyoruz, ustalar bizle ilgilenmiyorlar, işte doğru dürüst yerinden kalkmıyor, işte şu e, yani e, ne derler, dilinin ucuyla konuşuyor, ağzından laf böyle sanki kalemle çıkıyor derler ya, öyle bir tabir vardır. O şekilde çıkıyor, umursamaz vesaire. Ondan dolayı çok şikayet ederlerdi. Ama son bir iki aydır gerçekten de hiç de öyle değil. Neden öyle değil derseniz, şimdi her işte piyasa durgun olduğu için sanayide de gerçekten piyasa şu anda çok durgun. Kimse arabasını <laughs> yaptıramıyor. Gerçekten ekonomik zorluk bayağı bir yüksek şu anda bence. Ondan dolayı kimse arabasını yaptıramıyor. Sanayi şu anda durmuş durumda diyebilirim. Hani o arkasını dönmeyen, iş seçen ustalar var diye bazen dolaşıyorum, gidip bakıyorum. Yani iş gelsin diye kapıda duruyorlar. Yerinden kalkmayan adamlar artık kapıda duruyorlar. Çünkü gerçekten de e, piyasa durgun olduğu için böyle bir sıkıntı var. Ondan dolayı yani sanayideki ustalarla da şu an pazarlık yapma şansınız da daha yüksek. Çünkü bunun dükkan kirası, eleman şuydu, eleman maaşıydı, vergisiydi, faturasıydı vesaire. Aylık bayağı bir külfiyeti olduğu için ama e, ondan dolayı ustalarla da pazarlık yapma ihtimaliniz şu anda çok yüksek. Hani ben hep söylüyordum yani bir gün devran döner diye, ama tabii ki de bu e, kalıcı bir şey değil. Çünkü kış demek her zaman masraf demek, masrafların artması demek. Kimse arabasını kolay kolay yaptıramıyor. E, ondan dolayı masrafların artması demek. Biraz havalar ısındı mı gene aynısı olur diye korkuyorum. Çünkü bizim ustalarımız öyle biraz işleri yoğunlaştığı zaman e, iş seçmeye başlıyorlar. Şunu şunu vesaire, e, doğru dürüst ilgilenmiyorlar. Ama umarım eskisi gibi olmaz. Gerçekten de çok üzücü bir durum. Ha şu da var. Gerçekten işini düzgün yapan, hani müşteriyle ilgilenen, e, ne olursa olsun iş seçmen ustalarımıza bakıyorum. E, çalışıyorlar. Yani çok yoğun olmamakla beraber gene de çalışıyorlar. Ama diğerleri, o burnu ucuyla konuşan ustalarımız şu anda yatıyor ve gerçekten masrafları çok ağır. Allah yardım etsin diyelim. Dükkan kirası, eleman parası, maaşı, faturalarıydı, vergisiydi, sigortasıydı. Çok büyük bir masraf var. O yüzden e, yani aslında bana sorarsanız hani paranız varsa şu anda arabanızı yaptıracak dönem. Çünkü ustalarla gerçekten pazarlık etme ihtimaliniz daha yüksek. Çünkü piyasada gerçekten bir iş kıtlığı var. Ondan dolayı e, ustalarla daha iyi pazarlık yapabilirsiniz diye düşünüyorum. E, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve sloganımızı da söyleyelim, videoyu bitirelim efendim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar efendim.